Neden böyle bir sürpriz yaptım biliyor musun?
Hayır. Bir sürpriz dedin ya. Ne bileyim.
Hatırlamıyorsun. Peki. Bir sene önce bugün buraya gelmiştik. Birinci yıl dönümü.
Çok özür dilerim. Bunu hatırlayamamam için iki neden var. Ya besteyle çok meşgul olduğum için kafam karışık ya da yaşlanıyorum.
Besteyle kafanın meşgul olmasını tercih ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin.
Yapacağın güzel besteye.
Bundan sonraki güzel yıllara. Çok güzel bir sürprizdi. Teşekkür ederim.
Daha bitmedi.
Gel.